yedi yaşında bir çocuk, sırtında okul çantası var. İsrail askerleri tarafından bacaklarından tutularak gözaltına alındı. Görüntüler Batı Şeria'da El Halil kentinden. İsrail askerleri okul bastı, silahlarıyla sınıflara daldı. Filistinli çocuklar baskın sırasında dersteydi. Askerler öğrencileri taciz etti. Öğretmeni sorguya aldı. Sınıftan çıkan askerler okul müdürünün odasına da baskın yaptı. Çocukların üzeri arandı. Askerler okuldaki çocuklardan birini yaka paça tutup gözaltına aldı. Çocuk yedi yaşındaydı, korkudan ağlamaya başladı. Askerler çocuğu bacaklarından tutup havaya kaldırdı. Çekiştirerek askeri araca götürdü. Çevredeki Filistinliler duruma tepki gösterdi. Ancak İsrail askerleri kimseye aldırış etmeden gözaltına aldıkları çocuğu sorgulama merkezine götürdü.
What are you doing?